Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle modern ebeveynlerin farkında olmadan yaptıkları büyük bir hatayı konuşmak istiyorum. Acaba farkında olmadan narsist nesiller mi yetiştiriyoruz? Bu soruyu kendimize sormamız gerektiğini düşünüyorum. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Günümüz dünyasında çocuk yetiştirmek her zaman olduğundan çok daha zor ve büyük bir denge gerektiriyor. Çocuklarımızın özgüvenli bireyler olmasını sağlamaya çalışırken farkında olmadan onları ben merkezci ve narsist bireyler olarak yetiştirme riskini taşıyoruz. Çünkü iyi niyetli ama bazen ölçüsüz yaklaşımlar gelecekte empati yoksunu, eleştiriye kapalı ve gerçeklikten kopuk bireyler yetiştirme riskini barındırıyor. Hep gelecekten bahsediyorum ama günümüzde de bu bireyler, bu çocuklar aynı davranışları sergileyebiliyor. Günümüzde de pek çok olumsuz sonuçlarını görebiliyoruz. İşte okul zamanında hiçbir eleştiriye açık olmayan, yaptığı hiçbir şey eleştirilsin istemeyen, durdurulduğunda veya sınırlar konulduğunda hırçınlaşan, saldırgan olan, en ufak bir başarısızlıkta yerle bir olan pek çok çocuk görebiliyoruz. Günümüzde ebeveynler takdir etmenin dozunu biraz kaçırmış durumda. Elbette çocuğumuzun yaptığı güzel şeyleri, başarılarını övüp takdir edeceğiz. Ama bunun dozu çok önemli. Çocuğun her yaptığını abartmak, yaptığı her şeyde onu alkışlamak, en küçük başarısını bile böyle dev başarılarmış gibi göstermek çocukta özel olduğu algısını yaratıyor. Çocuk kendini olduğundan çok farklı algılayabiliyor. Çocuk zamanla sıradan şeylerin bile alkışlanması gerektiğini, övgülenmesi gerektiğini düşünmeye başlıyor. Ama gerçek hayat böyle değil ve gerçek hayatta böyle olmadığını fark ettiğinde de büyük hayal kırıklığı yaşayabiliyor. İşte gördüğünüz gibi istemeden çocuğumuzu gerçeklik dışı, hayatta mümkün olmayan durumlara alıştırmış oluyoruz. Çocuk bu gerçeklerle ilk önce ana sınıfında, anaokulunda veya işte ilkokula başladığı yıllarda karşılaşıyor. Hiç öyle gördüğü gibi olmadığının farkına vardığında da büyük hayal kırıklığı yaşıyor. Örneğin evde her resmi dünyanın sanki en güzel resmi gibi alkışlanmış. Her yaptığı performans mükemmel olarak nitelendirilmiş ama bakıyor ki okulda öyle değil. Öğretmeni öyle davranmıyor. Çocuk o zaman hırçınlaşıyor. Ve çocuğumuza kendini değerlendirme fırsatı da sunmamış oluyoruz. Gerçekçi geri bildirimler almadan sürekli böyle aşırı övgülenen, aşırı alkışlanan bu çocuklar eleştiriye kapalı, eleştiriye tahammülsüz, hatta başarısızlığa karşı savunmasız hale geliyorlar.
İşte gördüğünüz gibi her şeyin fazlası zararlı. Eleştiri de aşırı yapıldığında zararlı, övgü de fazla yapıldığında zararlı. Her şeyi dozunda yapmak gerekiyor. Son yirmi beş otuz yıldır bütün dünyada, tabii de bizim de ülkemizde aşırı bir çocuk merkezci ebeveynlik tutumları sergileniyor. Bütün ailenin merkezinde çocuk var. Sanki dünyanın merkezinde çocuk var. Adeta her şey çocuğun etrafında şekilleniyor. Modern ebeveynlikte sıkça rastladığımız durumlardan biri de çocuğun her istediğinin anında yapılması. Çocuk daha bir şey istenmeden önüne konması, hayal kırıklığı yaşamasına izin verilmemesi. Burada bir şarkı aklıma geldi. Sevgili Yonca Evcimik'in Abone diye bir şarkısı vardı. Fırsat bulursanız dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tam da bu durumu hicveden bir şarkı. Hala dinlediğimde gülümsediğim bir şarkı ama aslında acınacak bir şey. Acınacak bir duruma gülümsüyoruz aslında. Oysa hayat her zaman her istediğimizi elde edemeyeceğimiz bir gerçeklikle dolu. Çocukların da zaman zaman beklemeyi, sabretmeyi, istediği bir şey için çaba göstermeyi öğrenmesi gerekiyor. Çünkü bu hayata hazırlanmanın en gerçek yollarından biri. Günümüzde bir diğer tehlike de sosyal medya. Belki hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Birçok aile çocuklarının her anını sosyal medyada paylaşıyor. Bu da çocukta narsist eğilimleri besleyebilir. Sürekli göz önünde olmak, sürekli beğenilerle karşılaşmak, beğenilerle kendini değerli hissetmek çocuğun görünür olma ihtiyacını arttırabilir. Oysa içsel tatmin başkalarının onayından değil, kendi başarısı ve çabalarından gelmeli. Peki başta da dediğim gibi farkında olmadan narsist nesiller yetiştiriyor olabiliriz. Bunun için ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? İşte size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Bunlardan birincisi ve en önemlisi çocuklarımıza gerçek geri bildirimlerde bulunmalıyız. Çocuklarımızın başarılarını takdir ederken onların geliştirilmesi gereken yönlerini de vurgulamalıyız. Onlara mükemmel değil, gelişime açık bireyler olduklarını hissettirmeliyiz. Zaten mükemmeli beklemek ya da mükemmel olmaya çalışmak gerçekçi değil, sürdürülebilir değil. İkincisi, çocuklarımıza empatiyi öğretmeliyiz. Çocuğun sadece kendi ihtiyaçlarına değil, başkalarının duygularına ve onların ihtiyaçlarına da önem vermesi için fırsatlar sunmalıyız. Paylaşmak, dinlemek, anlamak, bunlar narsist eğilimleri engelleyecek en önemli değerlerdir. Üçüncüsü, çocuklarımıza sağlıklı sınırlar koymalıyız. Çocuğun her istediğinin hemen karşılanmaması ona beklemeyi ve sabretmeyi öğretir. Hayal kırıklıklarıyla baş etmeyi öğrenmek de duygusal gelişiminin önemli bir parçasıdır.
Dördüncüsü de çocuklarımıza doğru rol model olmalıyız. Çocuklar en çok ebeveynlerini izleyerek öğrenirler. Başkalarına karşı duyarlı, saygılı ve alçak gönüllü davranışlar sergilediğimizde aynı tutumu çocuklarımız da benimseyecektir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum ki çocuklarımızın özgüvenli bireyler olarak yetişmesini isterken gerçeklikten uzak ve aşırı ben merkezci bireyler olarak yetişmesine sebep olmuş olabiliriz. Önemli olan sevgi ve ilgiyle büyütürken onlara hayatın gerçeklerini, empatiyi ve paylaşmayı öğretmektir. Çünkü en sağlıklı bireyler hem kendiyle barışık hem de başkalarının duygularına, ihtiyaçlarına özen gösteren insanlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere bir ışık yakabilmişimdir. Umarım bir farkındalık oluşturabilmişimdir. Bütün videolarımda amacım farkındalığınızı arttırmak, bir ışık yakabilmek, konuyla ilgili düşünmenizi sağlamak. Bunu bir nebze başarabiliyorsam kendimi mutlu sayıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve konuyla ilgili fikirlerinizi, duygularınızı yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.